Trump Coin artık sona yaklaşıyor. Artık ön satışın kapanmasına tam 12 gün kaldı. Yani 12-13 gün kaldı. Biliyorsunuz Trump Coin'in resmi Twitter hesabını deli gibi takip ediyorum. Adamların yapmış olduğu son paylaşımda artık sona geldik. Gate.io, KuCoin, Binance, MX, LBank gibi dünya devi borsalarında listelemeyi yapacağız sırasıyla diyor. Burada da diyor ki dünya devi borsalarında sırasıyla listelemeyi yapacağız ibaresini kullanmışlar. Biliyorsunuz ön satışın kapanmasına ramak kaldı. Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıkladığınız zaman Trump Coin'in direkt ön satışa katılabileceğiniz resmi presale adresi geliyor. 1 BNB ile 22.950 tane Trump Coin alınıyor. Şuradaki açıklamada da diyor ki güç benim elimde olacak. Metaverse dünyasında ve mining dünyasında çığır açacak bir teknoloji getiriyorum diyor. Listeleme sonrasında hem Metaverse hem de mining alanında boy göstermeye başlayacak. En basit bir Android telefon ile Trump Coin mining yani kazım yaparak yüzlerce dolar kazandıracak fırsatı bize getiriyor. Ön satış fiyatı 0.017 cent. 13 gün sonra ön satış kapanıyor. Peki listeleme fiyatı ne kadar olacak? Hemen söyleyeyim. Almış olduğum bilgiler doğrultusunda 2 ila 8 dolar arasında bir rakam düşünülüyor. Ne dedim sizlere? Trump Coin'in arkasında Trump güçleri var. En az 0.1 BNB'lik alınabiliyor. En fazla maksimum 20 BNB'lik almanıza izin veriyor tek seferde. En basit alım yöntemi şuradaki ön satış adresini kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanımızın Binance Smart Chain ağına geçiş yapıyoruz. Şuradan gönder butonuna basıyoruz. Adresi buraya yapıştır. Mesela 1 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Devam et butonuna basarak ön satışa katılabiliyorsunuz. Hocam ben aldım ama tokeni cüzdanımda göremiyorum diyorsunuz. Eğer şu anda bu alımı bilgisayardan yapıyorsanız şuradaki Add MetaMask butonuna bastığınız zaman direkt tokeni ekliyorsunuz. Yani cüzdanınıza geliyor. Ama cep telefonunuzdan alıyorsanız şuradaki tokeni içe aktarma adresini kopyalıyorsunuz. Sadece şurayı kopyaladık. Tekrar MetaMask cüzdanımıza girdik. Şuradaki 3 noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Ben zaten eklediğim için şu anda tekrar eklememe izin vermiyor. Trump Coin fırsatını kaçırırsan sonra mesuliyet kabul etmiyorum. Ayrıca son olarak videoyu burada sonlandırmadan önce benim adıma bir Telegram grubu oluşturulmuş. Duyarlı bir takipçimiz benim adıma açılan Telegram grubunun ekran görüntüsünü paylaşmış. Sevgili dostlarım, muhtemelen 2000 takipçilik bir bot basmış. Bu Telegram grubu bana ait değil. Yani Engin Civanoğlu adına kesinlikle Telegram grubu yoktur. Zaten açarsam videonun açıklamalar kısmına mutlaka linkini paylaşırım. Bu görmüş olduğunuz Telegram grubunu spam olarak bildirin.
Şikayet edin, kapansın. Sakın ola sakın adıma açılan sahte hesaplara itibar etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.